Dayanılmaz olan aslında yaşam değilmiş, insanlarmış dedi Franz Kafka. Göremiyorsan ışığı amasın, konuşamıyorsan dilsiz ve duyamıyorsan sesleri sağır. O vakit sevemiyorsan bir canlıyı kalpsizsin. Bu dünyada sevdiğin müddetçe ve sevebildiğin kadar varsın. Geç kalınan bir hayat yaşanmış ya da yaşanması mümkün olan bir hayat değildir. Sarılacaksın gövdesine zamanın, seveceksin sevebildiğin kadar. Doğayı, hayvanı, insanı. İstersen sırtında dünyayı taşıyor ol, yüreğin güzelse gülüşün de güzelleşir. Bu güzellik sevmekten ve sevilmekten ileri gelir. Bir sevgiyi anlamak bir yaşam harcamaktır demiş şair Özdemir Asaf. Yaşam bitmeden anlasak sevgiyi olmaz mı? Bir saksıda binlerce kez aynı çiçek açıyor. Bir ağaçta binlerce kez aynı meyve ama bir anadan bir kez doğuyor bir insan. Bunun içindir ki sevecek çok şey varken içinizde hiçbir şey yarım kalmasın. Sevginizin üzerine de hüzün yağmasın, değil mi?